Evet, herkese merhabalar çocuklar. Bu videoda sizlere Nirvana Matematik, Nirvana Plus Matematik denemesinin en son iki bölümünü çözmüştüm. Bu bölümde üçüncü bölümden devam edeceğim. Yani dokuzuncu sorudan devam edeceğim. Şimdi vakit kaybetmeden isterseniz dokuzuncu sorumuzla başlayalım. Diyor ki yukarıda verilen yolun B ile Z noktaları arası, şuradan kalemimizi de alalım. B ile Z noktaları arası on bir eş parçaya bölünmüştür. Her bir bölüm kök iki metre uzunluğundadır. Saniyede sekiz kök üç metre yol alan araç B noktasında frene basıyor ve hızı saniyede bir önceki saniyedeki hızının yarısı oluyor. Buna göre üç saniye sonra aracın ön tekerlekleri hangi iki nokta arasında bulunur? Bakın B noktasında frene basmış. Frene bastıktan sonra sekiz kök üç olan hızı ne olacak? dört kök üç. O zaman dört kök üç metre yol almış olacak. Ardından bunun bir sonraki saniyede yarısına düşecek. Yani iki kök üç metre olacak ve iki kök üç metre yol almış olacak. Ardından üçüncü saniyede de yarıya düşecek ve ne olacak? Kök üç metre olacak. Yani üç saniye boyunca bu kadar yol almış olacak B noktasından sonra. dört, altı, bir daha yedi. yedi kök üç metre yol almış olacak toplamda. Toplamda. Şimdi baktığımızda yedi kök üç neye eşit? Yani kök içinde yazarsak yedi içeriye kırk dokuz diye girer. elli ile üçü çarpsak yüz elli yapardı. üç çıkarsak yüz kırk yedi olur. Yani yedi kök üç kök içinde kök yüz kırk yediye eşit. Peki her bir bölüm kök iki metre değil miydi? Öyleydi değil mi soruda? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diyelim ki E ile F noktası arasına gelsek. Şıklarda yokmuş zaten. altı, yedi. Şöyle alalım. Ha, varmış gerçi, pardon. Ee, bakıyorum yok. C, D varmış. Burası yokmuş ama fark etmez. Bölüm bölüm alacağız zaten. Şöyle düşünün çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diyelim ki şurası olsun. sekiz. sekiz tane kök iki demek değil mi G ile H arası? sekiz tane kök iki. Yani yedi kök iki ile sekiz kök iki gibi bir şey düşünebilirsiniz. Peki sekiz kök ikiye baktığımız zaman bu H noktasının sonu için hesaplıyorum ben. sekizi içeriye attığımız zaman ne olur? altmış dört. altmış dört ikiyi çarparsak yüz yirmi sekiz. Ama kök yüz kırk yedi gitti. Daha fazla gitti. Yani H'den daha fazla gitmiş. O'yu düşündüğümüzde dokuzuncu nokta.
Burası için dokuz kök iki diyebiliriz. Peki dokuzu içeri attığımız zaman seksen bir. seksen bir ile ikiyi çarparsak yüz altmış iki mi oluyor? seksen bir, iki, evet. yüz altmış iki oluyor. Bakıyoruz yüz kırk yedi, evet. Yani H noktası ile sekizinci nokta ile dokuzuncu nokta arasında, yani sekiz kök iki ile dokuz kök iki arasında bir yol almış oluyor. Bu da H ile O noktaları arasında denk düşüyor. Bu tarz sorular geliyor sınavda çocuklar. Evet, bir sonrakine bakalım. Bir deneme, bir deneme sınavında soruların, e, sorulan soruların derslere göre dağılımı sütun grafiği ile sınava giren bir öğrencinin iki yüz kırk dakikalık sınavda demiş. Bakın iki yüz kırk dakikaymış. Bu da ikinci grafikte verilmiş bize. Hemen şuradan iki yüz kırk dakikanın kaçar dakikasını matematiğe, Türkçe'ye, fene ayırdığını bulabiliriz. Şöyle din kültürüyle başlayalım. üç yüz altmış derece iki yüz kırk soruya denk geliyorsa otuz derece kaç, e, özür dilerim. üç yüz altmış derece iki yüz kırk dakikaya denk geliyorsa otuz derece kaç dakikaya denk gelir? Buradan buraya on ikiye bölünerek gelinmiş. Buradan buraya da on ikiye bölünerek gelinmiş olması lazım. Yani yirmi dakika olacak din kültürü için. Peki fen altmış derece olduğuna göre bunun iki katı, yani kaç dakika olacak? kırk dakika olacak. Şimdi şuranın da derecesini bulalım. Ee, sosyal bilgiler için. Şöyle doksan, yüz seksen, şöyle e, yüz seksen, yüz yirmi daha üç yüz altmış derece kalıyor. E, burası altmış derece ise buna da kaç dakika düşüyor? kırk dakika düşüyor. Şimdi biz şu kırk beş dereceyi bulalım. üç yüz altmış e, derece iki yüz kırk dakikaya denk geliyorsa kırk beş derece kaç dakikaya denk gelir diye baktığımızda buradan buraya sekize bölünerek gelinmiş. Bu da sekize bölünecek. O zaman otuz olacak. E, bu otuz ise doksan olan matematik iki katı olacak. Yani altmış olacak. Geriye kalan süreyi de Türkçe'ye yazabiliriz çocuklar. Şöyle altmış, yüz, e, şu karışmasın, şunu sileyim. altmış, yüz, yüz kırk, yirmi daha, yüz altmış, otuz daha. E, yüz altmış dedik, yüz doksan, geriye iki yüz kırk için elli mi kaldı? Bu da demek ki elli dakika sürüyormuş Türkçe sınavımız. Şimdi bunları bulduk. Evet, evet. Biz her bir bölüme ne kadar, her bir soruya ne kadar süre ayırdığını bulmamızı istiyor. İngilizce için başlayalım. İngilizce'de kaç dakika ayırmıştı? otuz, on soru var. Demek ki her birine üç dakika ayırdı. E, sırada sosyal bilgiler var. kırk. kırk bölü on beş yapacağız çocuklar. kırk bölü on beşi beşe bölersek sekiz bölü üç mü yapıyor? Bunun için sekiz bölü üç diyelim. Sonra çeviririz. Büyükten küçüğe doğru. Burada bize en fazla ile en az olan lazım ya. Belki işimize yaramaz. Boşuna çevirmeyelim sekiz bölü üçü. Yani iki, iki küsür yapıyor zaten. üçe yakın bir sayı. Şimdi din kültürü için bakalım. yirmi dakikaydı. Her bir soruya ona bölersek iki. Türkçe için bakalım. elli dakikaydı. yirmiye bölersek elli bölü yirmiden iki buçuk yapar çocuklar.
Peki fen bilimlerine bakalım. kırk, kırk bölü ondan dört yapar. E, matematiğe bakalım. altmış, altmış bölü yirmiden üç yapar. Şimdi en fazla ile en az olan diyor. Burada en fazla hangisine ayırdık çocuklar? dört dakika ile fen bilimlerine ayırdık. Bu dörtten daha küçük sosyal bilgiler. Peki en az iki dakika ile din kültürüne ayırdık. Bu aradaki farkı soruyor bize. O zaman kaç dakika olur? iki dakika olur diye biliriz. Devam edelim. Evet. Şıkları birazdan alırım. Ne diyor? Yukarıdaki grafikte bir araç satış bayisine ait yıllara göre araç satış adetleri verilmiştir. Mavi olanlar A marka, pembe olanlar da B marka olarak verilmiş. Araç satış bayisi A ve B marka araçlardan her yıl eşit sayıda alıyormuş. A markadan da B markadan da eşit alıyormuş araçlarını. Ve bunların satışlarını gerçekleştirilmiş. Yukarıda araç satış e, adetleri verilmiş. Bayide satılmayan A ve B marka araçlarına ait. Bakın şimdi çocuklar. iki bin on yedi yılı için düşündüğümüzde e, eşit miktar alıyorsa e, kırk tane araç ol-, almış olamaz değil mi? Çünkü elli tane zaten B'den satmış. O zaman bize bunu en az olacak şekilde sorduğuna göre iki bin on yedi yılında elli araç almış kabul edelim. E bunların kaçı satılmadı? B markalar satıldı, A markadan on tane satılmadı. iki bin on sekiz yılı için yine elli araç almış sayalım. B'nin hepsini satsın. A'dan kırk tane kalmış. iki bin on dokuz yılı için altmış tane araç almış olsun. Bunlardan on tanesi satılmamış. Ve iki bin yirmi yılı için elli tane araç almış olsun. Şöyle iki bin yirmi, bunlardan baktığımızda yirmi tanesi satılmamış. Şimdi bunları bir veri grafiğinde, bir daire grafiğinde göstermemizi istiyor. Toplamda yirmi, şöyle otuz, yetmiş, seksen. üç yüz altmış derece seksen adet arabaya denk geliyorsa mesela hangisi için bir hesaplama yapalım? Ee, şurada bu arada yanlış kurmadık değil mi denklemleri? Bir daha bakayım. Şöyle elli, altmış, seksen araç. Şöyle otuz, evet yirmi. iki bin on dokuz için bir daha bakalım. Evet on. iki bin on sekiz için bir daha bakalım. Evet kırk. iki bin on yedi için bir daha bakalım. Evet on. Şimdi aslında şunu da yapabiliriz çocuklar. Şimdi denklem kurmadan bir önce şıklardan bakmaya çalışalım. Bizim işimize yarayacak bir ifade var mı şıklarda? Ee, şeyi aşağı alamadım, sayfayı niye tutmadı? Şöyle alabiliyormuşuz. Evet, bir şıklara bakalım. Veriler zaten geliyor soruyla beraber. Şimdi iki bin on yedi ile iki bin on dokuzun aynı olması lazım. iki bin on yedi ile iki bin on dokuzun aynı olması lazım. Bakın benim bulduğuma göre.
Şimdi şıklardan eleme yapabiliriz. iki bin on yedi ile iki bin on dokuz bir kere burada aynı değil. iki bin on yedi ile iki bin on dokuz burada aynı mı bakalım. Şöyle yüz elli, üç yüz altmış burada da aynı değil. iki bin on yedi ile iki bin on dokuz burada da aynı değil. Yani hiç aslında işlem yapmadan eleyerek de bu soruyu yapabilirmişiz. iki bin on yedi ile iki bin on dokuz aynı. iki bin yirmi bunların iki katı olacak. Evet, iki katı. iki bin yirminin de iki katı bu olacak. Evet, bu da yüz seksen derece iki bin yirminin iki katı. Cevabımız Bursa diyebiliriz. Yani denklem bir daha kurmadım. üç yüz altmışta şuysa işte ona kaç denk gelir gibilerinden bir daha tek tek derecelerini hesaplamadık. Ama hesaplasak da zaten sekize bölünecek, sekize bölünecek kırk beş yapıyor. Fark etmiyor. Evet, devam edelim. Yanda on sıradan oluşan ve her sırada yedi koltuk bulunan küçük bir tiyatro salonunun oturma düzeni görseli verilmiştir. Sosyal mesafe kuralı gereği oturan iki kişi arasında en az bir koltuğun boş olması ve arka arkaya oturan kişilerin olmaması gerekmektedir demiş ve oturma düzeninden bahsetmiş. Yani şuraya biri oturacak, buraya biri oturacak, buralara kimse oturmayacak, buraya oturabilir. Bir numaralı koltuk dolu olacak şekilde başlamış. Biz de bir numaralı koltuk dolu olacak şekilde dolduralım. Şöyle bir, sonra neresi üç, beş ve yedi dolacak. Devamında dokuz, on bir, on üç dolacak. Yani dört, yedi. Her bir ikişerliğe aslında yedişer tane düşüyor. Şöyle üç, dört, beş. Yani toplamda otuz beş koltuğa oturulabilir. Ama bunu tek tek bulalım çünkü soruda bize asal demiş. Tek tek hangi koltuğa oturduğunu bakmamız gerekeceği için e, hangi koltukların dolu olduğunu şöyle bir, pardon, koltuk atladık orada. Hangi koltukların dolu olduğunu tek tek yazarsak daha güzel olacak. Çünkü içinden asalları seçeceğiz. Belki oturmayan koltuğu seçebiliriz yanlışlıkla. Yani oturulmayan koltuğu seçebiliriz. Şöyle önce ben tüm koltuklardan nereye oturulabilir diye bunları buluyorum çocuklar. Şöyle tüm koltukları tek tek. Şimdi bu araya gelecek. Şimdi baştan başlayacak. Normalde bunu bulmaya gerek yok. otuz beş tane olduğunu bulduk zaten ama dediğim gibi içinden asalları seçerken belki oturulmayan koltuğu da seçmiş olabiliriz. Yani işimizi riske atmamak adına, sorumuzda riske atmamak adına tek tek önce işaretlememi yapıyorum. Şimdi bunların içinden seçeceğim. Asal olanlara birilerini oturtacakmışız. Başka renk seçelim. Şöyle yeşil olabilir. Şimdi bir asal değil, üç asal. üç olabilir. Devamında beş olabilir. Bakın yediye de oturtabilirim birini. dokuz asal değil, on bir asal. on bire bir oturabilir. on üçe de bir oturabilir. Devamında bakıyorum. on yedi olabilir. on dokuz da var. Bakın on dokuz da olabilir. yirmi bir olamaz. yirmi üç olabilir. yirmi beş olamaz. yirmi yedi olamaz. otuz beş olamaz. otuz bir ve yirmi dokuz olabilir. yirmi dokuz ve otuz bir. Şöyle. otuz yedi olabilir. otuz dokuz olamaz. üçe bölünüyor. kırk bir olabilir.
kırk bir var mı? Yok değil mi? Yok. Şöyle kırk bir dedik, otuz yedi dedik. kırk üç olabilir. En son bir daha bakarız. Belki yanlışlıkla asal olmamasına rağmen aldığımız olabilir. kırk yedi olabilir. kırk dokuz olamaz. elli bir üçe bölünüyor. elli üç olabilir. altmış üç üçe bölünüyor. altmış bir olabilir. elli yedi üçe bölünüyor. elli dokuz olabilir. elli dokuz bölünüyor mu? on dört üçe bölünmüyor. ikiye bölünmüyor. elli dokuzu da aldık. altmış beş olmaz. altmış dokuz olmaz. altmış yedi olabilir. Bir şurayı sayalım. Belki atladığımızda olmuş olabilir çocuklar. altmış yedi dedik. Bir de altmış dokuz mu dedik? Bir dakika, altmış yedi demedik sanırsam. Dedik mi? Demişiz. altmış dokuz dedik mi? altmış bir, altmış dokuz, altmış yedi, altmış dokuz olamaz. Onu yazmadık. Burası elli dokuzmuş sanırsam. Evet. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane koltuğa oturtabiliyormuşuz birilerini. Yani şıklardan eğer bu ihtimal olmasaydı çocuklar bir daha tek tek sayacaktım. Çünkü hatalı belki atlamış olabiliriz. O zaman cevabımız on sekiz bölü yirmi beştir. Şey, on sekiz bölü otuz beştir. Yani D şıkkıdır diyebiliriz çocuklar. Evet. on üçüncü sorumuza bakalım. Ben bu arada bir süreye bakayım. Çünkü on beş dakikadan fazla video yükleyemediğim için. Çocuklar on üçüncü soruyu bir sonraki videoyla devam edelim. Daha sağlıklı olacak. E, dördüncü bölümde on üçüncü soruyla devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere çocuklar.